Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün benimle bir gün geçireceksiniz. Buradan inanılmaz güneş geliyor ama güzelsiniz. Aslında sabah başlatacaktım. Sabah kardeşimi hastaneye götürüp geldim. Sonrasında da şurada benim bebeklerin çantasını <laughs> görüyorsunuz. Kedilerimden ikisini veterinere götürdüm. Bir tanesi hamile, bir tanesi de başka bir kedi tarafından küçük bir ısırık aldığı için birazcık şişmişti. Bu yüzden veterinere gittik. Ben arkadaşımın yanına gideceğim. Üniversiteden arkadaşım geldi. Uzun bir süre sonra ilk defa buluşacağız. Bugün benimle bir gün geçirin istedim. Şimdi gideceğiz. Hem onu alacağız hem oradan kafeye geçeceğiz. O zaman gidelim. Geldim. Şimdi biz geldik arkadaşlar Berra ile kafeye. Arkadaşım Berra bu arada söylememiştim. Berra burada oturuyor. Biz Berra ile biraz kafede oturacağız. Sonra belki gezeriz. Ama şu an onu konuşmadık. Size gösteririm. Şu an oturuyoruz. Şimdi biz piknik alanına geldik arkadaşlar.
YouTuber hayatı.
Hiç hesapta yoktu aslında piknik alanına gelmek ama dedik buraya gelelim oturalım. Öğleden sonra tatil olduğu için galiba burada bayağı bir aile var. Burada birazcık oturalım, bir şeyler içelim dedik. Hava da güzel bugün. Soğuk da değil, sıcak da değil, bir güzel. Şimdi birazcık burada oturacağız. Piknik alanı. Görürsünüz zaten gerisini.
Kanka.
Herkese tekrardan günaydın. Şimdi diyeceksiniz ki kız sen dün dışarıdaydın. Şimdi evdesin. Arkadaşlar ben dün eve geldim. Dışarıda çok video çekemedim zaten. Yemek yedim. Odamı toparladım. Ondan sonra video çekmek için masa başına geçtiğimde inanılmaz bir fırtına koptu dışarıda. Yağmur, fırtına falan. Sonra devamlı olarak elektrikler gidip gelmeye başladı. Elektrikler kesilince de ben video çekemedim. Dedim ki madem böyle bir aksilik yaşadık, o zaman bu video 2 günlük olsun. İkinci günde ders çalışalım birlikte. Saat 12 gibi bir şey galiba. Yapacağım, geleceğim. Programım dün hazır. Dünkü programı bugün yapacağız arkadaşlar. Dün yapamadım elektrikler kesildiği için. Bugün birlikte ders çalışacağız. Ben kahvemi yapıp geleceğim. Oturacağım. Birlikte ders çalışacağız. Programı dün size okumuştum. Bir daha göstereyim. Bakalım. Geldim arkadaşlar. Kahve yaptım. Kahveden önce yemek yedim. Size kahve yapıp geliyorum dedikten sonra migrenim tuttu. Uyuyakaldım. Uyandıktan sonra başım rahatladı. Yemeğimi yedim. Kahvemi yaptım. Geldim. Oturdum. AYT Biyoloji'de tekrar yaparak bugünkü programımıza başlayacağız arkadaşlar. Artık yani bu videoda 4. kere mi gösteriyorum bilmiyorum. Şimdi başlayacağız.
Arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi 45 dakika oldu ve ben biyolojide tam 2 ünitenin özetini çıkarıp tekrar ettim. Burada zaten size gösterdim. AYT biyolojide sinir sistemi ve endokrin sistemi güzelce. Bu defteri fen özet defterim yapmak istedim. TYT fen özet defteri olarak kullanmak istedim. Güzelce özetlerimi çıkardım, tekrarımı yaptım. Şimdi birazcık meyve yiyeceğim. Bir 5-10 dakika bir mola vermek istiyorum. Sonrasında Türkçe çözerek devam edeceğiz.
Sick, feeling sicker than you know. Killed a bird without a stone.
Arkadaşlar şimdi sizi oraya aldım. Daha böyle geniş açıdan görebilin diye. Kimyasal türler arası etkileşimler çalışıyorum. Notlarımı alacağım. Güzelce çalışacağım. Sonrasında belki soru çözerim. Böyle renkten çözeceğim. En son o kitapta zaten kimyasal türler arası etkileşimlerde kalmışım. Onu da gösteririm. Şimdi ben not almaya geçiyorum. Şöyle başladım zaten gördüğünüz gibi.
Şimdi size hemen gösteriyorum. Bakın. Şöyle buraya AYT kimyada gazlar konusunun notlarını aldım. Şimdi saat 10.30 uyuyacağım. Matematiği yarına bırakacağım. Yani o kesin de hani ben size onu <laughs> söylerken de biliyordum da. Uyumadan bir masamı toparlarken yarının programını da yaparım. Ben yaparım. Dediğim gibi erkenden kalkıp daha dolu dolu bir gün geçirmek istiyorum. Bugün matematik soru çözümlerim hariç programı tamamladım ve benim için gerçekten verimli geçen bir gündü. Çünkü tekrarlarım olsun, çalıştığım konular olsun. Bugün aslında biraz daha böyle tekrar odaklı bir gündü ama gerçekten dediğim gibi benim için çok verimli bir gündü. Çünkü böyle unuttuğum küçük kısımları falan çok güzel hatırladım ve elimin altında olabilecek çok güzel notlar falan çıkardım. Yani dediğim gibi çok, çok verimliydi benim için bugün. Şimdi ben dediğim gibi uyuyorum. Uyumadan önce haritalar çalışırım TYT coğrafyadan ne zamanki gibi. Yarınki programımı da yarın çekeceğim videoda bir sonraki videomda görürsünüz. O zaman ben gidiyorum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz umarım beğenmişsinizdir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.